Merhaba Üniyurtlu ve Üniyurtlu olacaklar. Bugün ben ve çalışma arkadaşlarım sizlerin kafasını kurcalayan tüm sorulara elimizden geldiğince cevap vermeye çalışacağız. Ve sizlere yeni yaşam alanlarınızı göstereceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım.
Herkese merhaba, ben Zehra. Şimdi sana eğitim hayatının en renkli zamanlarının nerelerde geçeceğini göstereceğim. Hadi başlayalım. 7/24 istek ve şikayetlerini iletebileceğin öğrenci işleri ofisimizde öğrenci işleri yetkililerimiz yanında olacaktır. Alanında uzman işletmeciler tarafından işletilen tüm ihtiyaçlarını karşılayabileceğin marketimiz burada seni bekliyor. Gördüğün alanda arkadaşların ile birlikte keyifli sohbet eşliğinde kahveni yudumlayabileceğin Dormit kafemiz. Karnın acıktığı zaman farklı lezzetleri bir arada bulabileceğin fast food alanımızda gününü tamamlayabilirsin. Diş hekimliği öğrencilerimiz için diş laboratuvarlarımız gece 2'ye kadar senin hizmetine açık olacaktır. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Voleybol, basketbol, futbol ve tenis sahalarımızı ücretsiz olarak rezervasyon yapmak suretiyle dilediğin zaman arkadaşlarınla kullanabilirsin. Fitness salonumuzdan da kayıt olurken belirttiğimiz üzere cüzi bir ücret karşılığında 10 ila 22 saatleri arasında yararlanabilirsin. Canlı maç yayınları iklimsel koşullara bağlı olarak açık havada veya maç yayın salonunda dev ekranda izlenebilir. Şimdi eğitim hayatını en kolay hale getirmek için sana servislerimizden bahsetmek istiyorum. Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin bulunduğu Ali Çetinkaya Kampüsü'ne, Afyon Kocatepe Üniversitesi ANS Kampüsü içerisine, AVM ve çarşıya sana özel ücretsiz servisimiz bulunmakta. Böylece ulaşım için herhangi bir ücret ödememiş oluyorsun. Şimdi odalara geçelim istersen.
Yurdumuz yerden ısıtma sistemi ile ısıtılıyor olup odalarımızın, koridorlarımızın ve diğer tüm alanlarımızın ısısını Dünya Sağlık Örgütü tarafından belirlenen standartlara uyacak şekilde ayarlıyoruz. Örnek olarak bir kişilik özel odamızdan başlayabiliriz. Sana özel gardırobun, yatağın, çalışma masan, çalışma sandalyen ve kitaplığın mevcut. Her odamızda dahili telefon bulunmakta ve her odamızda sana özel tuvalet ve banyo bulunmaktadır. Islak zemin temizliği ile oda temizliği temizlik personelimiz tarafından haftada 2 gün düzenli bir şekilde yapılmakta. Bir kişilik özel odamızda ek olarak çift kişilik koltuğumuz, televizyonumuz ve her odada bulunan mini buzdolabımız mevcuttur. Ders çalışmak için odandaki çalışma masasının yanı sıra her katta bulunan etüt odalarını 24 saat kullanabilirsin. Her bloğumuzun alt katında çamaşırhane hizmeti bulunmakta ve burası bir personelimiz tarafından hizmet vermektedir. Çamaşır yıkatmak istediğinde öğrenci işlerinden çamaşır fişi satın alarak çamaşırhanedeki personeller ile çamaşırlarını yıkatabilirsin. Ütü yapabileceğin bir alan mevcutken ütüyle uğraşmak istemezsen yine aynı şekilde öğrenci işlerinden ütü fişi alarak ütünü de yaptırabilirsin. Her bloğun altında bulunan TV odaları 24 saat kullanıma açıktır. Annenin yemeklerinin yerini tutmaz ama gıda mühendislerimiz ve diyetisyenlerimiz tarafından hazırlanan kahvaltı ve akşam yemeği menüleriyle yemekhanemiz seni bekliyor.
Merak ettiğin, aklına takılan soruların varsa lütfen bu postun altına yorum yaz ya da profilimizdeki telefon numaralarından bize ulaş. Bir yurttan daha fazlasını bekliyorsan senin yeni evin burası. Görüşmek üzere.